Evet, Kopuz. Korkarım bir rüyanın sonuna geldik. Bu şartlar altında Türk Birliği dünyası bir hayal. Bu çocuklar bize emanetti ya. Bu çocuklar bize emanet. Benim gidip hesap vermem lazım. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Yuvanıza hoş geldiniz. Öğleden sonra karargâhta şehitlerimiz için bir tören düzenlenecek. O zamana kadar istirahat edin. Yüzbaşım.
Kılıç, istirahat et. Emredin komutanım.
Kağan, sen de bir an önce hastaneye git, şu omzuna bir baktır evlat.
Komutanım, olay Karon'la alakalı. Karon Ankara'da. Lazar Ankara'da. Biz bu saldırıyı Ankara'ya yakın bir kırsalda yedik. Bunlar tesadüf değil komutanım.
Bunun ben de farkındayım evlat. Ama elimizde bunu doğrulayacak hiçbir kanıt yok ki. Zaten şimdi iki şehidimiz var artık. Ne fark eder onu da bilmiyorum.
Komutanım, bunu yapan o şerefsiz.
Öfkenizi anlıyorum yüzbaşım. Ama ben yasa bana ne emrediyorsa onu yapmak zorundayım. Öğleden sonra emniyetten bir birim gelip karımı teslim alacak.
Rusya'ya geçecek.
Öyle. Çünkü Karon bir Rus hapishanesinden kaçırıldı. Interpol kayıtları da uluslararası hukuk da Ruslardan yana.
Özür dilerim komutanım.
Tamam evlat. Hadi sen bir an önce hastaneye git de şu omzuna baktır. Sizler de istirahat edin yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım. Ya ben var ya, babalar böyle şey...
Yörük. Yörük.
Her diyecek. Biz de bir yapamayacağız bu herife ya.
Yörük. Sırası değil. Çocukların morali daha fazla bozulmasın. Tamam.
Haklısın babalar. Kusura bakma.
Bayındır. Çocuklara götürün.
Nerede kaldın?
Bu işler kolay değil. Diyecek buldum sana.
Saçmalık bu. Bak dalga geçmiyoruz, tamam mı? Türkiye'de elinde silah olan ne kadar adam varsa şu anda hepsi bizi arıyor Velit. Bir an evvel buradan gitmeliyiz. Bir an evvel. Sağ kalan olmuş mu?
Sağ kalan olduysa da şimdi sorguda bülbül gibi ötüyordur.
Lanet. Neyse işimize bakalım.
Eyvah, bakalım.
Sağlam mı bunlar?
Bizde sağlam mı diye sorulmaz Lazar. Kaç dolar diye soracaksın. <laughs> Merak etme. Haritayı ver. Ne diyorsun?
Suriye'ye geçmenin bir yolunu bulmalıyız. Hem de hemen. Başka hiçbir şansımız yok çünkü.
O da bir görüş tabii. Aferin. Ama biz bu tarafa gideceğiz.
Saçma. O tarafta bizim lanet olsun. Karon. Öyle değil mi? Karon.
Türklerin dediği gibi dostum, onların başına bir çorap öreceğiz. Örmeye başlıyoruz. Tamam. Şişin biri sende, biri bende. Düğüm. Düğüm karon. <laughs> Haydi Lazar, gidelim buradan. Haydi.
Coğrafya kaderdir derler Kutalmış. Bunu hiç kimse bizden iyi bilemez. Türkiye, üzerinde yaşayan kuşaklara kaderini öğretti. Elbette Ankara yakınlarındaki rutin bir eğitim faaliyetine yönelik böyle bir saldırıyı kimse beklemezdi. Ne sen, ne ben, ne de başka bir kurmay. Ama yine de ne kendi kamuoyumuza, ne bu birliğe asker göndermiş ülkelerin kamuoylarına, ne de komuta kademesine bunu açıklamamız mümkün değil. Korkarım ki Kutalmış, bu olay hiç de olumlu gelişmelere yol açmayacak. Üzgünüm.
Bunların tamamını biliyorum komutanım. Konu çok hassas. Bunun da farkındayım. Bu durumda başka bir çözüm önerisinde bulunacak değilim. Sadece size şu kadarını söyleyebilirim komutanım. Emrimdeki tüm kadrolarla beraber ve sorumlu subaylarla size istifamızı verebiliriz. Nasıl emrederseniz. Biz istifa edebiliriz veya siz bizi görevden el çektirirsiniz. Hatta yargılanmamızı bile isteyebilirsiniz. Ama bizim sizden bir tek isteğimiz var komutanım.
Nedir o?
Bu birlik dağılmasın. Komutanım, tüm Türk dünyası için yüzyıllar sonra bir kıvılcım bulduk. Bunu heba etmeyelim. Namussuz bir çetenin bizim yakmaya çalıştığımız ateşi söndürmesine müsaade etmeyelim. Türkiye ile Kırgızistan'ın, Azerbaycan'la Türkmenistan'ın, Doğu Türkistan'la Kıbrıs'ın, Kırım'la Kerkük'ün arasına yeniden duvar örülmesine müsaade etmeyelim. Komutanım, ben bu amaç uğruna hayatımı vermeye hazırım.
Kuzey Irak'ta, Yeşil Hat'ta, Süleyman Şah'ta sizin emrinizde çalıştım. Şundan eminim ki siz de bu amaç için hayatınızı feda etmeye hazırsınız. Tek bir isteğimiz var. Ortak birliğimiz bozulmasın. Bu amaca omuz veren Mehmetçiğin boynu bükük kalmasın. Tek isteğimiz budur. Arz ederim.
Oturun babalar çayınızı için.
Komutanım sen niye zahmet ettin, biz getirdik çay size.
Babalar ben merasimi sevmem. Neydin sen? Karaburun muydun? Ödemiş miydin? Neydin?
Karaburnu komutanım, bayındır.
Tamam bayılırım. Çayın tazeyse çek bir çay. Zaten içim yanıyor sabahtan beri.
Allah hepimizin içi yanıyor komutanım ya. Allah bu adamların bin türlü belasını versin. Baksana komutanım, kimsenin ağzını bıçak açmıyor. Buyurun komutanım.
Sağ ol babalar. Bahtiyar Yüzbaşı gördün mü?
Ha buralardaydı da komutanım, emniyet gelince o hızlıca çıktı galiba. Anlamadım, bilmiyorum yani.
Ne emniyet oğlum?
Emniyet?
Al oğlum şunu.
Ya, 3 saat oldu demleli mis gibi çay.
Nişanlın nasıl yüzbaşı? Kes lan sesini. Ölen askerler orada ağladı. He? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan?
Kardeş! Kardeş, kardeş sakin ol.
Senin dilini keserim.
Tamam, sakin ol kardeş. Ne vuruyorsun adama ya?
Yüzbaşım, bu namussuz artık bana zimmetli.
Doğru diyorsun babalar. Şimdi hastane raporu falan uğraşmayalım değil mi? Sağlam aldık, sağlam gitsin. Sen de ne vuruyorsun adama ya?
Alın bunu, alın.
Hadi.
Alın şunu.
Al götür yolda ayılsın. Seni aldığın nefes aranma şerefsiz. Kolay gelsin kardeş.
Size de kardeşim, sağ olun.
Ne vuruyorsun?
Ne vuruyorsun adamı?
Ne vuruyorsun oğlum adama?
Bayram abi nasıl yapıyordu bunu ya?
Lan Sarı. Ne yapıyorsun oğlum burada tek başına?
Hiçbir şey komutanım. Malzemeleri kontrol ediyorum.
Lan akıl küpü İlyas. İşgüzar İlyas. Zaten yorgunsun oğlum. Geç biraz dinlen gel. Gel hadi.
Tamam komutanım. Siz çıkın. Ben şey yaparım, gelirim.
Ne var lan senin elinde?
Bir şey yok komutanım.
Uzat bakayım elini, uzat.
Yok bir şey komutanım.
Uzatsana oğlum elini. Uzat. Çevir bakayım. Çevir. İlyas bu ne? Bunlar ne oğlum? Ne yapıyorsun lan sen tek başına? He? Kendi başına hiçbir şey arıyorsun.
Yok komutanım. Önemli bir şey değil. Yani öyle kendim hallederim dedim.
Ulan kıt akıllı mısın sen ya? He? Kıt akıllı mısın? Yarayı yanlış dikersen o silahı bir daha nasıl tutacaksın? He? Sinirlere zarar verirsen? Tetiğe nasıl basacaksın İlyas?
Nasıl yani Bayram abi? Öyle bir şey olmuş mudur?
Ver şunu İlyas, ver. Ne zaman oldu bu?
Kağan Yüzbaşı'yı uçurumdan çekerken bu elimi de kaya kesti. Ciddi bir şey var mıdır Bayram abi?
Geceden beri böyle yani ha? Ah ulan İlyas, ah ulan İlyas.
Orada herkes canıyla boğuşuyordu. Bir de iki şehit verdik. Ya bunu yaradan saymak ayıp olur dedim.
Neyse, uzat bakayım tam elini. Oynat parmaklarını, oynat. Tek tek oynat.
Buraları hissediyor musun?
Hı hı.
Buraları hissediyor musun?
Hissediyorum.
Burası?
Hı hı.
Oh, çok şükür. Sinirlere bir şey olmamış.
Allah'ım çok şükür sana.
Çok şükür tabii İlyas. Çok şükür. Allah'ım sana çok şükürler olsun tabii İlyas. Ulan bir daha böyle bir şey yaparsan senin o kafanı kırarım bak ha. Tamam mı? Otur şuraya.
Emredersiniz komutanım.
Şunu bir düzgünce dikelim. Oğlum sen bana niye söylemiyorsun böyle bir şey oluyor ya? Allah Allah.
Ben iğneyi yaptım komutanım uyuşturmak için.
İyi yaptın İlyas. Aferin sana İlyas. Aferin. Dikeceğimiz iğneyi nereye koydun oğlum? He?
Türk dünyası Acil Müdahale Ortak Birliğimize mensup şehit Mehmetçiklerimiz Kırgızistanlı Aman Töreyev'i, Türkmenistan Nurbek İsmailov'u kutsal vatan toprağına uğurlayacağımız tören başlamıştır. Konuşmalarını yapmak üzere Özel Kuvvetler Komutanlığı Grup Komutanı Albay İbrahim Kopuz'u arz ederim.
Komutanım.
Kapıyı açın, biz de girmek
Oğlum şöyle bir yerde dur bakayım.
Kapıyı açın.
Nedir oğlum bu kalabalık?
Komutanım, şehit haberlerini radyodan, televizyonlardan duyan vatandaşlar komutanım. Törene katılmak istiyor.
Törene mi?
Evet komutanım.
Siz ne yapıyorsunuz peki?
Yasak olduğunu söylüyoruz komutanım. Almıyoruz.
Onların hepsini içeri alacaksınız. Onlar bizim şehitlerimizin akrabası. Onlar Türk milleti. Güvenlik prosedürünü uygula ve onları misafir edelim.
Emredersiniz komutanım.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. İçimiz yanıyor. Onları kaybetmenin acısı hepimizin yüreğinde. Çünkü bizler biliyoruz ki Türk milletine sıkılan her kahpe kurşun bütün bir ulusun canını acıtır. Vatan toprağına düşen yiğitlerin isimleri farklıdır ama yürekleri aynıdır. Bu meydan gözünü kırpmadan ileri atılan gök yeleli, gök bayraklı kurtların hayatları kahpe pusulardan ibaret olan çakallarla boğuştuğu meydandır. Bu savaşta aramızdaki mesafelerin, nerede doğduğumuzun, nerede can vereceğimizin önemi yoktur. Çünkü biz biliyoruz ki vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Turan. Evlatlarım, kardeşlerim, silah arkadaşlarım, komutanı olmaktan gurur duyduğum yiğitler. Gözlerinizdeki yaşları siliniz. Asla ama asla umutsuzluğa kapılmayınız. Çünkü düşman ne yaparsa yapsın, bu ocak bir kez tutuşmuş, bu ateş bir kez yakılmıştır. Sizler yalnız değilsiniz. Şunu tüm dünya bilsin ki bundan sonra Türk için yalnızlık yoktur. Herkes bilsin, tarih tanık olsun ki yeryüzünde Oğuz Kağan'ın, Dede Korkut'un, Yesevi'nin, Yunus'un, Fatih'in ve Atatürk'ün çocuklarını bu büyük yürüyüşten alıkoyacak hiçbir güç yoktur. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe bizim elimiz, bizim töremiz bozulmayacaktır.
Komutanınız olarak bütün bir ulusun duygularını size aktarmak benim vazifemdir. Allah'tan başka hiçbir şeyin önünde eğilmeyen sizleri o tertemiz alınlarınızdan öpüyorum. Hatırlatırım ki dünyada rütbe ve kıdem vardır. Ast ve üst vardır. Ama şehit olan bir Mehmetçik rütbelerin en büyüğüne erişir. Ben de bir kez daha tüm saygımla şehitlerimizi selamlıyorum. Ruhunuz şad olsun.
Üzülerek ifade edeyim albayım. Galiba Türk Dünyası Birliği'ni devam ettiremeyeceğiz.
Komutanım, ben Nurbek'in babasıyım. Bak, ben en küçük oğlumu al. Onu al. Komutan, Nurbek şehit düştüyse Alişer devam etsin. O da düşerse kız kardeşleri devam etsin. Ama bu orada devam etsin albayım.
Biz çocuklarımızı bugünler için emzirdik komutanım. Bak şu meydana. Komutan, paşa, bak şu meydana. Onların hepsi benim çocuklarım. Ben onların annesiyim. Hepsinin. Orduyu dağıtma komutan. Türk ekmeksiz yapar, ordusuz yapamaz. Onları tut komutan. Onları dağıtma.
Bu askerler kardeş. Bu orduyu dağıtmayın komutan, dağıtmayın. Bu askerler kardeş, bu orduyu dağıtmayın komutanım.
Ortak ordu devam etsin paşam.
Dağıtmayalım komutanım.
Devam etsin bu ordu.
Birliği yaşatın albayım. Orduya ihtiyacımız var.
Orduyu bozmayın.
Olmasın bu ordu.
Almasın ordu. Gerekirse biz gelelim.
Birliği yaşatın, orduyu bozmayın albayım, bozmayın.
Orduyu
Birliği bozmayın.
Ortak ordu devam etsin paşam.
Albayım, bu birliği yaşatın albayım.
Orduyu dağıtmayalım komutanım.
Bu birliği dağıtmayın komutanım.
Gerekirse biz gelelim.
Ordu devam etsin paşam.
Yörük hayırdır?
Sana şu kadarını söyleyeyim babalar. Bu millet bu ocağı dağıtmayacak. O kadar. Bu millet bu ocağı dağıtmayacak.
Ben bu bayrakları birlikte görmek için 70 yıl bekledim albay. 70 yıl. Bu bayrakları ayırmayın. Ayırmayın bu bayrakları albayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.